Merhabalar.
Ben sizin hastanızla ilgilenmiyorum artık. Boşuna gelmişsiniz.
Yok. Ben aslında sizinle konuşmak için geldim Emre Hocam.
Ne oldu, yine istemediğiniz bir ilaç falan mı verildi? Onun hesabını mı soracaksınız? Ama kusura bakmayın, dediğim gibi artık kardeşinizle ilgilenmiyorum.
Hocam özür dilerim. Ben büyük bir hayvanlık ettim. Keşke ellerim kırılsaydı da vurmasaydım size. Ama kardeşimi öyle görünce kendime hakim olamadım. Sen affet. Siz gecenizi gündüzünüze katıyorsunuz hastalar için. Benim bu yaptığım hiç yakışık kalmadı. Tekrar kusura bakmayın. İyi günler hocam.
Az önce bir yakuza senden özür diledi.
Aynen. Vallahi diledi.
Vay be.
Yine de gıcığım adama.
Aa, işte bu.
Bala bak be.
Ne balı be? Hep sana hep sana. Biraz da bana gelsin bu zarlar.
Merhaba beyler. Umarım bölmüyorum. Ne yapıyorsunuz acaba burada?
Tavla oynuyoruz. Görmüyor musun? Daha doğrusu o oynuyor. Ben oynayamıyorum. Oyna.
Vahap benim ensemle boza pişirsin. Siz burada tavla oynayın, öyle mi?
Ne yapalım? Vahap Bey var diye ölelim mi?
Yok canım, ne gerek var, öyle bir şey olur mu? Yani siz keyfinizi bozmayın. Ben sizin yerinize de bozarım.
Tamam dur bir dakika, dur biraz.
Hadi hadi doktor oyna, bırak.
Ya bir dakika dinleyelim. Bozuldu kız.
Ben günlerdir sabahtan akşama kadar senin açıklarını kapatmaya çalışıyorum. Farkında mısın?
Kapatma o zaman İpek. Madem bu kadar zor o açıkları kapatmak. Kapatma, açık kalsınlar.
Kabahat benim, öyle değil mi?
Ya bakın kavga yok. Lütfen kavga etmeyin. Şey yapalım mı? Hep beraber kafeye gidelim mi?
Orhan ne diyorsun Allah aşkına? Elimdekileri görmüyor musun? Dosya bunlar. Ben şimdi bütün bu dosyaları alıp eve geçeceğim. Ve Tıbbi Tanı Departmanı'nın iki bin on altı on yedi verilerini gözden geçireceğim. Neden? Ne kadar zarar etmişiz onları anlamak için. Niçin? Çünkü yarın Vahap Bey bana soru sorduğunda cevap verebilmek için. Değil mi? Ha ben niye mi evde çalışıyorum? Çünkü Vahap Bey benim odamı şu anda işgal etti. Oturdu kalkmıyor.
İpek gerçekten özür diliyorum senden ya. Ne yapalım, ben yardım edeyim sana ya da gel benim ofisimi kullan. Ne dersin?
Doktor, Yönetici olan o. Bırak ne yapacaksa yapsın. Oynasın.
Doğru. Yönetici olmak çok zor. Özellikle de senin gibi bir çalışanı varsa gerçekten çok zor. Görüşürüz.
Oo, gerçekten bozuldu ha. Ya Vahap bununla çok uğraşıyor. Çok bunalmış bu kız.
İyi, ne yapalım? O zaman gitsin ona bağırsın.
Ya sen hiç halden anlamaz mısın ya?
Sen anlıyorsun da ne oluyor? Ha, bak sana da bozuldu.
Bana da bozuldu. Senin yüzünden. Tadım kaçtı benim, oynamayalım şunu.
Orayı benim işime gelir. Bu kim ya? Efendim?
Doktor selam. Adamının gönlünü aldım. Haberin olsun.
Eyvallah avukat. Sana da bu yakışırdı.
Hoca bu arada sana da ufak bir hediyem var.
Hediye mi? Ne hediyesi?
Otoparkta görürsün hocam. Saygılar.
Ne diyor? Yani böyle sen çok saçma sapan işler peşindesin bence. Burada şimdi başımıza bir şey gelse.
Doktor ne gelecek Allah aşkına?
Ya adamlar mafya demiyor musun? Ne demek ne gelecek?
En fazla sağlam bacağımdan da vururlar.
Ben ne yapıyorum acaba burada ya?
Doktor, o kadar korktuysan git gelme.
Ben ne korkacağım, ne alaka? Ne oluyor orada? Hey! Ah! Doktor! Yine ağzını kırayım seni. Ne yapıyorsun ya?
Amma korktum be doktor. Nerede acaba?
Ya tamam bak benim için tamam gitti artık. Çok huzursuz oldun. Hadi gidelim. Boş ver.
Dok.
Duydun mu beni?
Yok artık.
Nereye? Doktor. Doktor.
Oo. Doktor. Ha?
Bu ne?
Yok canım. Ümit kardeşlerden bir hediye. Güle güle kullan. Hoca.
Sen ne diyorsun?
Ulan doktor. Ulan helal olsun be, adamlar inceler be. Ha? Kibarlar, düşünceliler, tatlılar. <laughs> Aa, şuna bak be. Bebek, bebek, bebek. Vay vay vay. Doktor, doktor.
Yalnız bana bak. Bu rüşvet. Rüşvet derler buna.
Yok canım, ne alakası var rüşvetle? Rüşvet müşvet değil, hayır. Doktor olmaz öyle şey canım. Bak ben sana anlatayım ne rüşvet. Nasıl rüşvet olurdu? Mesela şimdi ben bu adama deseydim ki ben senin kardeşini iyi ederim. Ama önce senin beni bir görmen lazım falan deseydim, o da minik bir ödeme yapsaydı tamam, bu rüşvet olurdu. Veya yapmamam gereken bir şey yapmam karşılığında bana bir miktar para verselerdi o da rüşvet olurdu, tamam. Ama ben zaten biliyorsun genelde yapmamam gereken şeyleri yapıyorum. O konuda bir sıkıntı yok. Bu sefer de öyle ya da böyle yapmamam gereken şeyi zaten yapacaktım. Dolayısıyla bence bir sıkıntı yok yani. Ha? Ne diyorsun?
Yani sen şimdi böyle anlatınca bana da biraz mantıklı geldi tabii.
altmış beş. bin dokuz yüz altmış beş. Cillop. Şuna bak ya. Restore etmişler. Dibine kadar restore etmişler. Yani şimdi bilmiyorum ki almasak hediyeyi olmaz yani.
Tabii.
Bu alemler de racona ters bence. Yanlış karşılarlar, hakaret falan sayılır, öyle değil mi?
Sana zarar bile verebilirler.
Vallahi öyle. O zaman yani almam lazım. Başka çarem yok.
Risk almamak lazım.
Bence de ben alayım bu arabayı.
Evet.
Yani yoksa maazallah topuğuma sıkarlar. Ya şimdi bu genç yaşta iki bacaktan da olmayalım.
Yok yok deme öyle şeyler.
Ruhsat.
Ne yapıyoruz?
Yani test sürüşü be. Şimdi bir tur atıp geleceğiz.
Olabilir.
Of. Mis mis. Yapacak bir şey yok doktor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.